Günaydın canlarım. Güne sade yağ yapımıyla başladık. Daha önce birçok sefer göstermeme rağmen gene bir takipçim sormuş. Şey yapayım dedim, göstereyim dedim. Tereyağımızı koyduk. Çelik olması çok önemli. Tereyağımızı koyduk. Yağımızı eritiyoruz. Kısık ateşte. Baran ufak tefek müdahalelerle yardımcı oluyor yağımızın erimesine. Baran yeni kahvaltı yaptığı için oralar kirli. Ben de kahvemi içtim. Şimdi oraları da toplarız. Şimdi Baran bir eritmek istediği için bunda, ama şimdi arkadaki en kısık ateşi alacağım. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bakar mısınız? Bu yıkadığım tencere yani. Geçen sene bunu almıştım. Hatırlayanlar bilir. Yani çok şey de değil. Ay. Markasına bir saniye bakacağım. Bakamadım. Bestinox diye bir marka. Şu görüntü hiç hoşuma gitmiyor. Şey dediler. E, çeliği kaliteli değil muhtemelen dediler. Ama o, o görüntüdeki tencereyi de ben kullanmak istemiyorum. Sinirlerim bozuldu. Mecbur üç litrelik bir çelik tencere alacağım. Değil mi Baroş? Şimdi kargolarımızı bekliyoruz. Bir yandan da sade yağımızı eriteceğiz. Normalde bunları yapmanıza gerek yok. Yağ koyun altı kısık bir şekilde. Orada kendi kendine kaynasın. Bence yeterli anneciğim, çünkü yağ ısındı mı çok tehlikeli bir hal alıyor. Bir şey olsun istemeyiz. Arka ocağa alalım yağımızı. Gene erittin, erittiğin için teşekkür ederim. Ocağım yanmıyor. Dur, çakmakla yakayım ben onu. Bakın ateşi göstereyim. Bu kadar çıkmaz anneciğim.
Anne, alev çıkıyor.
Bu kadar kısık olacak. bir iki saat ancak oluyor. Ama mis gibi oluyor. Alıyorum şunu. Şurada duracak, köpürecek ve biz köpüklerini ayıklayacağız. Şu tencerede sizin olduğunda yapayım ben bunu. Bakın yaklaşık yarım saatte bu hale geldi. Şimdi bu köpükleri alıyoruz. Bu köpükler ne? Niye bunu yapıyorum ben? Bunlar bizim de kalp damarımızı tıkayan tereyağının zararlı kısmı. Bunları ayıklıyoruz. Tabii kalp damar tıkanığından sağlıklı olmasından daha önemli bir şey var. <laughs> Aşırı lezzetli oluyor. Bu sade yağ yapın. Bu sade yağ bir pilav yapın, bir baklava yapın. Ne bileyim dolmalı, etli dolmaya özellikle bunu koyun. Harika, mükemmel oluyor. İlk köpük işlemimiz tamamlandı. iki üç defa daha bunu yapacağız. Kaynadıkça köpürecek. iki üç defa daha bunu yapacağız.
Anne.
Ondan sonra efendim anneciğim,
Anne, ben burada böyle yürüyebilir miyim seni?
nasıl yürüyebilir misin?
Yürüyebilirim.
Dene anneciğim, o da kırılsın, yenisini alalım.
Neden?
Değişiklik olsun. <laughs> Şaka yaptım anne. Bu arada gerçekten süpürgemden aşırı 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 memnunum. Yani bu yeni çıkan toz torbalı küçücük.
Ay kalırsa artık benden değil ha.
Efendim?
Kalırsa parası benden değil.
Anneciğim bu evdeki hiçbir şey parası senden değil.
Bak bu.
Ütüyü kırdınız, parasını aldın mı sizden?
Hayır.
E bir yerde desen öyle <laughs> zannedecekler. O şimdiki toz torbalı süpürgeler falan var ya, minicik süpürgeler. Bence ne varsa eskilerde var. Yeter mi? Şu mutfağı bir süpüreyim dedim.
Kuta kata kuta kata. Kata kuta kata kuta.
Baran da küçüklüğünden beri böyle küçükken de elektrik süpürgesini tutuyordun. Onunla böyle gidiyordun arkamdan ben evi süpürürken. Çilek yiyeceğim mi? Bak çileklerini yıkadım koydum oraya Baroş'um. Orada ta şeyde tabakta. Yiyeceksen al bir tane.
Tamam mı?
Hadi.
Bozulmuştu ya.
Niye bozulsun anneciğim, dün aldık.
Adını aldım.
Baran'da değişik bir şekilde Başak Burcu titizliği var. Hadi ben işimi bitireyim.
Hı hı.
Bakın yarım saat daha oldu. İkinci köpük alma işlemindeyim. Şöyle köpüklerimi alıyorum gene. Yağımız biraz fire veriyor. Bir kilo tereyağından yedi yüz sekiz yüz gram sade yağ çıkıyor. Ama aşırı lezzetli ve sağlıklı. Hani <laughs> dediğim gibi sağlığı bir kenara bırakın. Gerçekten aşırı aşırı lezzetli. Bununla içli köfte falan bile her şey harika oluyor. Tekrar bekliyorum. Evet, üçüncüdeyiz. Üçüncü defa şu köpüklerimizi alıyoruz. Tabii ikinci, üçüncü dediğime falan bakmayın. Bu tamamen yağdan çıkan köpük de yağın markasına bağlı. E, kaç defa alacağınız da yağ markasına, yani içindeki bu şeye bağlı. Mesela bazen yağ alıyorum. Örnek veriyorum biraz daha pahalı olan <laughs> markalardan. Onlardan çok az köpük çıkıyor. Çok az fire veriyorum. Ama bazılarından da çok köpük çıkıyor. Evet. Bakın yağımız şeffaflaşmaya başladı. Bir kez daha yaptık mı tamamdır. Şimdi şey olarak da düşünebilirsiniz. Yağın yarısı gidiyor. Hani, e, sade yağ biraz pahalı gibi düşünebilirsiniz. Aksine e, normalde kullandığınız tereyağından daha az yağ kullanıyorsunuz. Sade yağ daha yoğun olduğu için daha az kullanıyorsunuz ve lezzetli bir yağ kullanıyorsunuz. Evet canlarım. Altını kapattık artık bu hale geldikten sonra son kez köpüğünü alıyorum. Görüyorsunuz bakın tencerenin dibi gözüküyor. Tamamen şeffaf yağımızı elde ettik. İlk sıcağı çıktıktan sonra cam kavanozlara dolduruyoruz. Cam olmasa da olur. Şimdi ben cama doldurmayacağım. Kavanozdan almak zor oluyor. <laughs> Plastiğe dolduracağım. Bakın dibinde de tortusu var. O da dibinde kalacak zaten. İyice bunu temizliyorum. Şimdi Baran sesleniyor. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şeffaf bir yağ. Tencerenin dibi gözüküyor. Bu bizim sade yağımız. Köpüklerini iyice alıyoruz ve dolduruyoruz.
Bakın sade yağımı doldurdum. Gördünüz mü? Arkası gözüküyor. Şeffaf. Bu da dibinde kalan tortu. Yalnız ben biraz fazla beklemişim. Bu sefer yanmış. Bu kadar beklemeye <laughs> gerek yok. Ya Baran biraz mızıldanıyordu. O beni sev dedi. Sarıldık, öpüştük, koklaştık böyle biraz. Saçını falan okşuyordum. Şimdi o ortamı bozup da kalkıp yağın altında söndürmeyeyim dedim. Bir beş on dakika fazla kalmış. Ona dikkat ederseniz sade yağ yapılışı bu. Ve dediğim gibi kesinlikle deneyin. Çok lezzetli. Akşama muhtemelen kuru dolma yapacağım. Söylemişken çıkartayım kuru dolmalıklarımı da. Çünkü sebzem falan bir şeyim yok yani evde. Aklıma o geldi. Şunu da şöyle. Bir bu var. Ay biberleri zehir zıkkım gibiydi bunun. Yeter mi ki? Onun içinde biber var. Bunun içinde sadece patlıcan ve kabak var. Bir de kıyma çıkartayım. Dün tavuk yedik yani. Tavuk yapmayayım bir daha. Şöyle bir kıyma çıkartayım. Tamamdır. Akşama da kuru dolma yapıyoruz. Kargom bekliyorum. Hala o borcam kaselerim gelecek. Ne kadar uzun sürdü gelişi. Sanki Taşağıl'da oturduğum günleri hatırladım. Bir hafta sürdü. Dağıtıma çıkmıştır diye mesaj geldi. Bakayım. Baran da dinleniyor şimdi.
Sen şey yaptın diye. Dur.
Kocam ben gün içinde eve uğraması. Oğluna sürpriz yapmış. Pasta getirmiş. Ama Baran uyuyor.
Ama sade olur mu sen de varsın şimdi. Niye öyle?
Ben yemeyeceğim demiştim ya bir süre.
Niye?
Yemeyeceğim demiştim ya bir süre.
Öyle.
Neyse canlarım. Kocam Bey'le ilgili bir haberim var. Kocam Bey gerçek su orucuna başlıyor. O doktorla. Adını unuttum.
Su diyeti.
Su orucu. Evet, su diyeti pardon.
Hmm.
Neydi doktorun adı, adını unuttum.
Hamit Çelik.
Ha, dün ödemesi falan yapıldı. Ayın yirmi ikisine randevu vermiş. yirmi ikisi çok uzak ama. Çünkü yirmi ikisi olsa şimdi yirmi ikisine kadar durmadan yiyecek. <laughs>
Yok yemem yok.
Bakalım öne alabilir miyiz dedik. Alırız dedi ama ne kadar öne alacak, ne olacak falan filan.
Bir de o var.
Şu ayaküstü seni çekiyorum.
Sen beni mi çekiyorsun?
Ayaküstü bir peynir atayım dedi ağzıma. Şu sofra kurmaya <laughs> doğru ilerliyor.
Acıktım.
Ben de dedim ki yiyecek bir şey getir. Çünkü ben de acım, bir şey yemiyorum ya. Getirmedi. Arasaydı yaprak isteyecektim. Çünkü dolma yapacağım. Baran sarma seviyor biliyorsun. Kuru dolma yapacağım. Aşkım mutfağı yeni süpürdüm.
Tamam.
Genel olarak haberin olsun. Aramadı, sadece kuru dolma yapacağım. Bir de tarhana yaparım yanına. Ama yemek getirsin diye düşünmüştüm. Getirmedim.
Götürür mü?
Yok canım, bir daha gidip onun için gitme. Çok çok sipariş veririz yani.
Hı?
Onun için bir daha gitme. Yani git işe git, erken gel. Akşam erken gel. Şöyle bir kuru dolma yapayım, bir de tarhana yapayım.
Olur.
Neyse, konuşsun, su diyetine de başlasın bakalım ne olacak sonuç. Sonuç nasıl ilerleyecek süreç. Ben de kocama destek olurum tabii ki. Yani çok kilo vermek istemem sonuçta ama. <laughs> Benim on kilo fazlam var aşkım.
Benim?
Senin yirmi.
otuzda değil.
otuz mu diyeyim? otuz diyeyim hadi.
İki ayda.
Şeymiş zaten iki ay diyorlar ama e, ideal kilona ulaşana kadarmış. Hani iki ay olmadı, üç ay oldu. Süreç devam ediyormuş. Yani ekstra bir şey ödeme falan yapmıyorsun.
Aynen.
O ideal e, kilona ulaşana kadar, hastalıkların bitene kadar devam ediyormuş. Bilmiyorum. Bakalım. Serkan düşünüp duruyordu uzun zamandır. Dur hazır kocam buradayken bulmuşken sohbet edelim. O onu düşünüp duruyordu. Ben de şu gözaltı morluk, dur kocamı da alacağım şöyle kocamın yanına yerleşip. Ben de işte gözaltı morluklarım için şey yapıyordum, düşünüyordum. Şimdi dur.
Aradan çıkacağım.
Ha şöyle tutayım. İstanbul'daki fiyatı söyleyeceğim artık. İstanbul'daki sekiz bin beş yüz lira diyor. Göz kapakları dahil tamamen bitiş, istediğimiz sonucu alana kadar. Seans ücreti değil yani. Ankara'daki yirmi diyor seans ücretine, yirmi bin lira diyor seans ücretine. Şimdi baktım Ankara'dakinin yorumları iyi değil. O benim içime sinmedi. Şimdi Serkan'a fiyatı söyleyince Serkan da diyor ki İstanbul'daki biraz ucuz yapıyor, kötü yapıyor olabilir mi? Sonuçta gözaltı bu diyor. Hani
kırk bin lira nereye, sekiz bin lira nereye?
heh, riske atılacak bir şey değil diyor. Neyse burada bir doktor yapıyormuş ama o dediğim işlem değil. Bakın dediğim işlem dövme gibi böyle şöyle bir şey düşünün. Şunun ucu iğnelerle dolu. Fondöten gibi bir şey enjekte ediyorlar göz altlarınıza. Ama burada Antalya'da dediğim doktor mezoterapi yapmış. O da iğnelerle bir şey enjekte ediyor. Daha önce mezoterapi için görüşmüştüm. Bana sende işe yaramaz demişlerdi. Onun için bilmiyorum yani böyle şey. Doydun mu?
Bitti ya.
Ne bitti?
Peynir.
E şey, zeytinyağı.
Yedim. Yedim da zeytin.
Neyse kocam beyin şey işini hallettik işte. Hmm, Su diyeti işini. O su diyeti amaçlı. Benim şu göz işim kaldı. Özellikle hala bak makyaj yapmıyorum. Bir ay geçti. Bir de sadece gözaltı ve göz kapağı değil benim problemim. Bakın şuralarım falan da var yani. Görüyor musunuz? Mosmor. Yani bildiğiniz panda göz benimki yani. Çok fena duruyor. Komple şöyle yapılması lazım. Ama çok iyi bir yerde yapılması lazım. Riske atılacak bir şey değil yani. Dediğim gibi Ankara'dakinin yorumları kötü. İstanbul'dakine de Serkan ucuz, hani altından başka bir şey çıkmasın dedi. Bakalım birkaç yere daha bakacağız. Kocam Bey oğlunun yanına koştu. Şimdi oğluşuma sürpriz zamanı. Gözlerini kapat. Kapattın mı? İyi ki varsın Baran. Kargo arıyor Baran. Telefon açmam lazım. İyi ki varsın oğlum. Dur. O arada kargo aradı. Açmam gerekti. Evdeyim dedim. Şimdi kapıyı çalacaklar ama önce Baran'ın mumları üflesin. Bu ne pastası biliyor musun?
Ne?
Baban geldi sana sürpriz pasta getirdi. İyi ki bizim oğlumuzsun pastası.
Üstünde ne var?
Profiterol bunlar. Seni çok seviyoruz.
Bir dilek tut. İyi ki bizim oğlumuzsun. Bir öpücük ver anneye. Annen gitsin kapıyı açsın şimdi. Tam zamanına denk geldi biliyor musun? Hemen yiyecek misin? Getireyim mi tabak?
Hı hı.
Tamam. Önce kargoyu alayım ama, tamam mı? <laughs> Bir daha yap bakayım. Pasta senin istediğin gibi yiyebilirsin.
Getir.
Getiriyorum. Önce Baran'a şöyle koca bir dilim pasta verelim. Kargoyu aldım. Sonra kargomuzu açalım. Yalnız ben e, yaş pastanın sadece kremasını yerim. Bu yıllardır böyle kekini asla yemem. Kek sevmem zaten. Ve bilin bakalım Baran ne yapıyor? Baran da sadece kremasını yiyor. Pastamızı şöyle kenara atalım. Buyurun Baran Bey. İyi ki varsın. İyi ki bizim oğlumuzsun. Biz de kargomuzu açalım. Ay, normalde salonda kargo açmıyorum ama hem oğlumun yanında olmak istedim. Hem de biliyorsunuz kargo geldiyse iki dakikadan fazla bekleyemem açmak için. Şu anda çok bile bekledik değil mi Baroş? Sana toz gelmesin de. Oo, güzel paketlemişler ama annem gibi. Vildan abla da öyle gerçi. O da annem gibi <laughs> paketliyor. Tersten açmışız. Bir yandan sana toz gelmesin diye uğraşıyorum anneciğim. Yavaş olmaya çalışıyorum. Heh. Evet. Ne oldu? Ay Allah'ım inşallah istediğin gibidir. Şu kutuyu da bir atalım. Evet. Ben daha büyük bekliyordum açıkçası. Arda Türkmen ölçü seti diye geçiyor bu. Bu iki yüz milim klasik ölçü bardağı. Ama ben onu, ben şunlar için aldım. Şu cam kaseler için. Bu çok küçükmüş ama olsun. Şu bir büyüğü. Ve bu da en büyüğü. üç litre galiba bu. Yok ya, o kadar da küçük değil. Güzel bence. Şimdi bununla bir mayalı hamur mayalarız. Ya da yarın sabah pişi yapayım mı sana? Bunu da böyle mayalayalım, camda böyle mayalandığını görelim. Ne dersin? Şey, bunları bir makineye atayım ben. Şimdi elimde yıkamakla uğraşamam, yorulurum. Değil mi bana? Nasılmış pasta?
Güzel.
Vallahi çok güzel yiyorsun. Afiyet olsun çocuğuma. İyi ki bizim oğlumuzsun. Bugün bunu kutluyoruz, tamam mı?
Bunları götüreyim makineye atayım. Ondan sonra dolmamızı yapalım. Ee, Baran bir köpük banyosuna girecek. Sabahtan beri şimdi bekliyorduk. Kargoyu bekliyorduk. Kargo gelmeden giremiyorum.
Ya ona girmeyeceğim ya da şimdi.
Vaz mı geçtin? Tamam, dolmamızı yaparız. Otururuz oğlumla oynarız ederiz. Afiyet bal şeker olsun çocuğuma. Güzel oğlum. Bakın böyle kekini yemediği için böyle içini didikli.
Anne çilek bu.
Çilek mi?
O vallahi çilekti.
Gerçekten mi?
Hı.
<laughs> Anneciğim maden araması yapıyorsun sanki. <laughs>
Ha şurada top var, alsana.
Dur alayım, dökme. Son durumu göstermek istiyorum. Ne çalışması yaptın Baran?
Madem.
<laughs> Bir çekelim de göstereyim. Bakın pastanın bütün kreması gitmiş durumda. Şunu da boşalmış durumda. Afiyet olsun çocuğuma. Şimdi diyeceklerdir ki o koca pastayı bir çocuk nasıl yiyor, hiç mi düşünmüyorsun falan falan. İçindeki kremayı toplasan zaten bir kase yapar ancak diye düşünüyorum yani. Yedi. Afiyet bal şeker olsun. <laughs> Baştan cevap veriyorum artık kötü yorumlara. Evet canlarım, sizin için yorulmayı göze aldım. Kaselerimi yıkadım. Şimdi dolma için hazırlayalım. Azıcık pirinç gördüğünüz kadar. Ay dur getiriyorum. Ee, soğan, domates. Robottan çektim ama buna sivri biber ve maydanoz olmazsa olmaz, benim yoktu. Kuru dolma için kesinlikle sivri biber ve domates olmaz. Şey, maydanoz olmazsa olmaz.
Anne.
Canım.
Ya da vazgeçtim. Yıkanabilir miyim?
Yıkanabilirsin ama ben dolmaya başladım. Artık dolmam bitsin öyle.
Ya.
İki dakika sürmez, bilirsin. Biliyorsun zaten bebeğim. Dur anneciğim, hemen halledeyim gelin. Gördüğünüz kadar kıyma. Gel sen de bana yardım et bir tanem. İki dakikada halledelim. Oy. Ondan sonra tuz. Tuzu az koyacağım. Kabaklarım çok tuzlu çünkü. Anlaşma yapalım mı? Tamam, gel önce anlaşma yapalım. Hemen e, pul biber koymayacağım çünkü pul biberimiz işte ve toz biberimiz çok acı. Sadece karabiber koyacağım buna. Normalde biliyorsunuz baharatı bol bol koyuyorum ben. Anneciğim ellerini yıkar mısın bebişim?
Ya.
Ha? İstersen gelebilirim seninle. Gelmemi ister misin yardıma?
Gel.
Geleyim, tamam, biz bir ellerimizi yıkayalım. Hemen geliyoruz.
Geç anneciğim şu tarafa. Salça da koyayım ben içine. Şimdi bulaşıkları falan da makineye atmam lazım. Sabahtan beri şey yapmadım. Kuru dolmanın salçası ne kadar çok olursa o kadar da güzel olur işte. Ama sivri biber ve maydanoz olmayışı beni bir tık üzdü açıkçası. Aa dur, elimi soktum hemen. E ben de diyorum bir şey eksik, bir şey eksik. Ne koymadık Baroş? Yağ koymadık anne. Hoppala.
Ama ben karıştırabilir miyim?
Sabah. Ben karıştırayım, sen doldur, olur mu? Ellerini elleme anneciğim. Şimdi dolma karıştıracağız. Sade yağımız daha donmamış. Şöyle sulumsu, sıvımsı. Sade yağ kesinlikle etli dolmaya süper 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 bir lezzet katıyor. Şöyle koyayım. Anneciğim şu şurada dursun.
Anne sen onları tekrar donduruyorsun, tekrar normal şey yapıyorsun.
Şimdi onu neden yapıyorum biliyor musun? Tereyağını, evet haklısın, tereyağı. Bak nasıl gözüküyor. Ne güzel oldu cam kasemiz, değil mi Baroş?
Hı hı.
Tereyağında içinde bazı zararlı şeyler var. Tereyağını onun için eritiyorum. Tamam mı? Ondan sonra o zararlı şeyleri içinden çıktıktan, çıkardıktan sonra dolaba koyuyorum. Tekrardan donuyor. Anlaşıldı mı?
Tekrar tereyağı alıyor.
Tabii bu sefer onun adı değişiyor, sade yağ oluyor. Yani zararsız bir yağ oluyor. Anlayabil, anlatabildim mi bir tane?
Hı hı.
Bak bir yeşilliği eksik yani, bir maydanozu eksik. Sen daha önce hiç kuru dolma doldurdun mu annem? Ha?
Bu mu?
Aha o.
Anlamadım.
Doldurmadın. Yapabilecek misin?
Yapabilirim.
Yapabilir. Benim oğlum her şeyi yapabilir.
Anne, şu beyaz ne?
Uf. Biraz şeyde girince mahvediyoruz böyle. Ne anneciğim? Beyazlar kabak. Şimdi kullanılmayacak halde olanları tencerenin dibine koyacağım.
Anne yeşil şey.
Zaten biberler yenebilecek gibi değil. Efendim bir tanem söyle.
Yeşil, do, yeşil biber nerede?
Anneciğim yeşil biber kuruyunca bu hale gelmiş. Kırmızı biber olmuş. Anladın mı?
Yani kırmızı.
Bu kırmızı aslında yeşil biber. Yeşil biberin kurumuş hali. Anlatabildim mi?
Hı.
Hı. Ne yapmak istiyorsun şimdi?
Doldurmak.
Doldurmak istiyor musun? Son kararın mı? Bak bir tane göstereyim. Şöyle aldım.
Ama dol ama doldurursam yıkanabilirim de, değil mi?
Hı. Sen, anneciğim ben sana söz verdim mi sabah köpük banyosuna gireceksin diye?
Hı hı.
Tamam söz verdim. Ben sözümü tutmadım hiç gördün mü? Tamam o zaman yani. Onunla alakası yok ki bunun. Bakınız nasıl güzel ya Rabbi.
Ben de dolduracağım.
Tamam anneciğim.
Ama anne sen dolduruyorsun.
Ha, ben sana mı doldurtacağım? Neyse arkadaşlar, işte dolmamızın içi bu kadar. Ben bunu doldurayım. Sumağımı da koyunca ben size göstereceğim. Şimdi biz Baran'la devam edeceğiz. Çünkü doldurma işlemine biraz karışacak buralar. Evet canlarım, harika mükemmel yaptığım dolma hazırdır. Oğlumla yaptığımız diyeyim de. Şimdi altını açıyoruz. Hop. Ve üzerine tane sumak poşlatıyoruz. Bakın şu şekilde. Ekşi ekşi bir dolmamız olacak. Bazıları içine sumak nar ekşisi falan koyuyor. Bizim usulümüz bu. Biraz çok yapmışım. Yok, ancak yeter. Yalnız şeyi fark ettim şimdi. Ya ben o kadar dolma yapan bir insanım. Benim bir dolma taşım yok ya. Yok yani, şunun üstüne tabak koyacağım gene şimdi. Hemen kendime şu anda internetten bir dolma taşı alacağım. Şöyle dolmaların pişmiş halinde göstereyim. Barancım duştan çıktı. Şimdi ona yedireceğim. Bakar mısınız?
Ne? Bana mı? Anne istemeden neden getiriyorsun?
İçi. İçi tane. Anneciğim sabahtan beri pasta dışında bir şey yemedi. Bakın. İçi tane tane mis gibi. Ne yapıyorsun annem, beni çek.
Telefonu ver.
Canlarım, oğlum köpük banyosu, daha doğrusu köpük banyosu yapmadı. Küveti doldurdu sadece. Mis püripak oldu. Yemeğini yedi. Heh.
Ver.
Vereceğim dur.
Anne beğenmedim ya. Dönüm getirsin bana.
Beğenmedim, babam döner getirsin diyor. Ara söyle babana döner getirsin.
Anne sen söyle.
Tamam ararım şimdi. Dur videomu kapatıyorum.
Allah Allah.
Tarhana falan yapmaktan vazgeçtim. Azıcık bir salata yaparım. Şimdi Serkan'ı arayacağım. Süt getirse akşam yoğurt mayalarım. Bugünlük de benden bu kadar canlarım. Öyle yani. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Çok şeydim böyle dolma, dolmayı yaparken çok açtım. Çok yemek yerim gibime geliyordu. İşte tarhana yapayım, salata yapayım falan dedim. Dolmanın kokusuyla doldu, doydum herhalde. Hep bu saatlerde böyle oluyor. Onun için onları yapmaktan vazgeçtim. Neyse canlarım, bugünlük de bizden bu kadar. Kanalımı beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.